İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci videosuyla karşınızdayız. Çiftimizin en güzel fotolarını sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Videolarımızı ve güzel görüntülerimizi beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı ve en güzel karelerimizi anında izlemeyi unutmayın. Yeni görüntülerimizin devamı için hoşça kalın, kanalımızı izlemede kalın arkadaşlar. İyi seyirler, bizden bu kadar.